Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Dört arkadaşla. Gel Ömer abi. Arkadaşlar Ömer abimle oynayacağım. Tabi gelirse. Ben kaç kaç kişi davet ettim. Ömer abi gel. Ömer abi söverim. Gel. Ayarlar. Ses. Ses efektleri dursun. Ömer abim gelmiyor. Boş ver. Ee, arkadaşlar ben ne bileyim böyle ee, kötü oynayabilirim. Çünkü
Check out my headshot.
ben ne bileyim böyle bütün karakterlerimi ee, şey yapacağım.
Watch out, here I come.
Ee, on beş rütbe yapacağım. Bazılarında yirmi rütbe yapacağım. Çok ses oldu lan bunu. Azıcık şöyle sesini kısalım.
Watch out, here I come.
Fullmüş de bunun.
Show must go.
Atarsınız oğlum golü. Daksar üzücük.
Watch out, here I come.
Oğlum ben niye ölüyorum ikide bir? At golünü. Daksar üzücük. Gol attın, o maç bitti. Helal size. Vallahi birden efsanevi çıktı zannettim. Ömer abi gelir misin? Gelmezsen sen adam değilsin. Tamam değil misin? Acaba kulübe bir şey yazdı mı? Arkadaşlar. Bazı bizdeki kulüple arkadaşlar. Ya da neyse söylemeyeyim, boşverin.
Brawn and
Ya da söylesem mi ki? Bilmiyorum. Söylemeyeceğim. Arkadaşlar hmm, videonun sonunda size bir şey göstereceğim. Onu onu satayım. Ya benim canım çok az oğlum ya. Adam akıllı karakter seçmemişler ki, benim canım çok az. Ben ölürüm. sekiz bitti zaten.
Öldürürsün onu da. Helal. Adam sapladı. Ya benim benim Edgar'ım yirmi iki rütbe. Ben o yüzden oynamak istemiyorum. Kaybedersem yirmi, yirmi e, yedi yirmi demişim. yedi eksi mi ne alıyorum? O yüzden oynamak istemiyorum. Anana. Tüm duvarları kırdık. Gel lan buraya ananı. Öldürün şunu. sekiz bit niye? Sen niye sekiz bit seçiyorsun dayı? Dayı mısın, abla mısın, nesin Allah, Allah aşkına. Amca oğlu diyeceğim sana buradan sonra. Amca oğlu. Al sana amca oğlu. Ananı. Ya sekiz bit senin bacağını s- Arkadaşlar <laughs> özür dilerim. Ama yani sekiz bit daha etti yeter oğlum. Ben de bok gibi oynuyorum. O yüzden çok iyi bir oynayışım var. Ee, senin anneni anne <laughs> konuşamadım. Anneni anneanneni anneanneni bilmem ne yapayım. Okay. Motherfuck. Şaka mı kız? Aa. Sakın bak ananı. Dinlenem dinlenem. Ya zaten o senin anneanneni. Ya şunu al da bir sok götüne. I'm too good. Dictionary götüm bakla arş charge. Tamam, ben bunların hepsini patlatıyorum. Tamam. Champ Trouble. Ya bak senin senin kokun başka. Boş veriliyor gücüm ananınki. Kimse yok mu? Var. Hel ananı. Ya Omar kim dayı ya? Hmm, iki maç atabildim ya. Arkadaşlar böyle bir şeyimiz var. Eğer e, arkadaşlarımdan izin alıp size e, hesaplarını tanıtabilirim.
Eğer izin vermezlerse veya ne bileyim izin verenlerden izin vere, verenleri şey yapacağım. Tanıtacağım. İzin vermeyenleri tanıtamayacağım maalesef. Arkadaşlar. E, gereken kupa yedi bin kupa. E, e, Mega kumbara, yani mega kumbara mega kumbara da bütün biletini bitirmek gerekir. Ee, ne bileyim böyle bitirmeyenleri atıyoruz kulübümüzden. Öyle bir kulüp yani. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın ve güzel yorumlar atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Arkadaşlar bu arada ya da neyse göstermeyeyim. Hadi görüşürüz. Mega kumbara. Bak bak bazıları yapmamış. Kovmak istemiyorum onları da. Kuzenim. Hadi görüşürüz.